Hoş geldiniz.
İbrahim Usta yanımızda. Kuşaktan kuşağa tam da size uygun bir tanımlama oldu değil mi?
Evet efendim, hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz şimdi? Tost yapacağız.
Meşhur Adana tostumuz, evet efendim. Sucuk, yumurta ve domates, az acı, sos. Bizim meşhur tostumuz.
Hı hı.
Şimdi yapalım, görelim.
Kaç senedir e, bu işi yapıyorsunuz?
Ee, yetmiş üçten beri efendim, babadan bize geldi miras. Allah'ın izniyle daha da devam edeceğiz.
Ve artık buna Adana tostu deniyor değil mi?
Evet efendim.
Adana tostunu tüm dünyaya tanıtan bir marka oldu Mahmut Usta.
Evet efendim, evet efendim. Yurt dışında da şu.
Oh, dumanlar cısır cısır. Şimdi yumurta kırılıyor.
Efendim.
Evet, ekmeği yardık. İçine şimdi koyduk harcımızı. Olay bu. Peki ne kadar fiyatı?
Ee, festival alanında iki yüz lira efendim.
Ve bir kişi rahatlıkla doyar.
Doyar, evet, evet. İşi bayağı bir fazla.
Evet. Ve çok besleyici, leziz. Peki ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim efendim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.